Yoluyla kısa açıklamasını verelim.
Kesin o ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bir haber geldi. Şu anda geldi haber. Yeni geldi mesaj. Papa istifa etmiş.
Evet.
Aziz Yıldırım bütün futbolcuları ve Aykut'u istifayı geri aldırmak için İtalya'ya yollamış.
Bir tane de şey var.
Niye abi niye?
Alem adamsın. Nerede ya?
Niye bu kadar güldün? <laughs> Olamaz.
Bunlar güzel espri bunlar. Bunlar iyi işte. Güzel espri bunlar.
Öyle geldi haber.
Papa'yı istifadan
Bütün futbolcuları ve Aykut'u da koymuş yanına. Samet de oraya gelecekmiş şeyler Arjantin'den mi Brezilya'da neymiş? Konuşturacakmış Papa. Konuş Samet.
Papa 16.
Gitmişler topyekun Papa büyük ihtimalle istifayı geri alacak.
Benedik
Sence Papa istifa eder mi Selim Hocam?
Etmez.
etti ama
Serhat, Papa ile Yıldırım Demirören'le ilgili olanı ne okusana.
Benim bildiğim Papa eder.
Yıldırım Demirören'le ilgili.
Benim bildiğim Papa eder.
ben yok o sen söyle hangi vallahi yok. Nerede kimi takip edin.
Ha?
Papa ile ilgili çok espriler var ya.
<laughs> Benim bildiğim. Sizce Papa istifa eder mi? Benim bildiğim Papa
Etti abi.
Etti zaten.
Ama geri döner.
Geri alır mı?
Almaz.
Geri döner diyorum ben.
Yeni Papa geliyor.
Bence alır.
Arap.
Hali yok, dönmesinin hali yok.
Bence. Ben iyi tanırım Papa'yı. Alır.
Benim gibi iyi tanırsın.